Bir daha çek, bir daha çek, çok zevkli. Adam şu an sövüyor ha. Oy.
Karşı birlikte giriyor herhalde amına koyayım.
Kudibo da anasını.
Orospu çocuğu.
Sikti mi seni?
Başkası.
Döndüler herhalde ya. Tünelde vardı bir tane piç ama. Gel gel yanıma gel. Siktim anasını tamam gidebiliriz. <laughs> Ne kadar zevkli lan. Bunda mı? Kısada sanki ya.
Zula kazandı.
B K gitti ya.
Bomba bölgelerini koru.
Bunları bir daha yana Kanarya'da var galiba. Onu sikeyim ne koydu lan bana. <laughs> Kaç kaç kaç. Tünel yok. Ananı sikeyim, öldüm amına bir can.
Ya bir orospu çocuğu be.
Ben de öleyim ha, bu round gitti. Bir canım.
Girdi öldü. Kısa var.
Siktim ben, gördün mü? Nereden öldü lan o?
Sanki bir tane uzun var.
Kısa geliyor.
Uzun da vardı bir tane.
Kısa gelmiş kısa. Kısadan geliyor biri.
Uzun kısa.
Canım bir amına koyayım. Osursalar uçacağım ya.
Bomba kuruldu.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Nerede bu orospu çocuğu ya? Seni tam.
Gladio kazandı.
Niye yani? Neden?
Bomba bölgelerini koru.
Göstersene başta çükünü abine. Kaynanı. Tünel boş bir yok. Yani bakalım bizimki tünel öyle. Tünelde var ha. Tünel bir tane daha var.
Bir tane daha tünel.
Ya bu orospu çocuğu sadece beni vuruyor bak.
Bir tünel.
Amına kodum ne oğlum.
Dur güldürme. Çok yakından bakıyorum şu an monitöre. Dur geri kaçayım az.
Çıkar şu saati ya, batıyor.
Smoke'un orada ne işi var ama.
Oo, karlı yere geldik lan. Biz bayağı yükseğe geldik lan. Eyvah.
Nereye gittiler bu piçler? Uzun oynayacaklar ha.
Dur be kardeşim.
Canı az ya be. Site kuruyor. Canı bir oyna. Abi yapma ya.
Gladio kazandı.
Yapma ya. yirmi can ya. Bir tane alsan olacak.
Bomba bölgelerini koru.
Aldığımız elleri veriyoruz ya.
Ya ben bu oyunu bırakacağım ya. Gel LoL'e başlayalım Eren.
Gel oradan.
Gördüm, şu, şu mu?
Şu civcivliği vurmam lazım. Herhalde iki vuruyor amına.
İbo öldü.
Versene oğlum.
He? Ne bileyim oğlum, gördüğümü vuruyorum bana ne bileyim.
Ananı sikeyim.
Ses bana var kanki onun.
Ya dönüp tek attı vallahi çıkacağım ya.
Mal gibi basarsan.
Nerede bu yarra?
Eren buna vurunca C T L'e bas ya.
Bilmiyorum ki.
Tünelde. Tünel tünel.
Tünel tünel.
B'ye girecek. Bas da C T L'e.
Zula kazandı.
T K'da yaptım.
Bomba bölgelerini koru.
Düşmanları yok etti. İşte bu.
Conway.
Böyle.
Gans'la beraber oynasana. Bak basıyorsun ölüyorsun kanki, böyle bir oyun tarzı yok. Öyle, o yüzden ölüyorsun.
Oğlum mid girdi. Şu smoke atmayın. Sike yaramıyorsunuz. Smoke atıyorsunuz bir de ya. Bırakın vurayım adamı. Allah.
Tamam gel bana. Değil mi envanteri koru.
B kuruyor bir. Bu da B'de. Bu da B'de.
Yani.
O da B.
Site altı.
Ah siktir ya.
Gladio kazandı.
Şu bir de smoke atmasalardı var ya.
Bomba bölgelerini koru.
Adam smoke'tan geçti.
Senin neyine sniper almak aman abi.
City'de. Tek yemedi biri.
Kanki smoke attım ben vurdum. Farkındasın değil mi?
Ne diyor?
Bir de smoke attım yine elli canı kaldı.
Ya ben adam vurdum.
Eline sağlık.
Başka bir şekilde geç. Ya da at arka tarafa at, oradan geç.
Tünel tünel var bir tane. Bak yaptıracağım sana. Smoke var ya.
Bak yine vurdu beni bu orospu çocuğu. C T L'e basın ya.
Bombayı atın amına. O da tünel.
Bas C T L'e lan.
Zula kazandı.
C T L'e bas.
<laughs>
Bomba bölgelerini koru.
En arkadan baksana kanki.
Sabır.
Abi alt tünel var iki tane. Çıkacağım maç sonu yeter ya.
Bak kısa geliyor. Ya sen biraz malsın kanka, sorun yok ama. Eren abin yanında
Aşağı iniyor mu daha var o?
bence alamayacaklar lan.
Zula kazandı.
Adam mal oldu amına koyayım.
Girdi çıktı dağıldı.
Bomba bölgelerini koru.
<laughs> Beyni şaştı.
Kısa geldi. Karabiber de üç tur vuruyor mal amına. üç maçtır daha doğrusu.
Şu üstüne var bir tane, canı yok. Sniper.
Ulan sen nereye gidiyorsun lan böyle? Eymen sen şaka mısın?
Somer.
İpa.
Somer biri.
Tünel tünel tünel. Sniper.
Kısadan A'ya girdi. Kısadan A'ya girdi.
A'a girdi ha.
Canı az.
Bebek zon, bebek zon.
Bomba kuruldu.
Tam
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Ya şakasın ya.
bir can lütfen.
Ninja olabilir ya da kısa.
Site baksana kanka, direkt site atla, site atla direkt.
Çok sıkıntı şu an, çabuk gelmen gerekiyor.
Kısa da ya.
Eymen çabuk gel. Üzerinde
Gladio kazandı.
Ya sikeceğim oyununu ya valla.
Bomba bölgelerini koru.
Nasıl ya?
Şerefsiz.
Altınlar var daha.
Ben burada kömürü.
Zula kazandı.
Nasıl iyi oynuyorsun oğlum? altı sekiz süper.
Uzun kısa basalım gelin.
Üzülme.
Bombayı kur ve patlat.
Çok iyisin.
Hadi dostum.
Uzun bomba atın.
Oğlum adamın kili sadece beni vurmak amına koyayım. Bekliyor sadece.
Kanki bir saat uzun uzun kısa basalım. Hala kısa.
Hayır.
Bomba kuruldu.
Sen şakasın ya. Adam beş kapıda bekliyor ya. Duruyor sonra. Kısa bir tane. İkisi de kısa. İkisi de kısa.
Zula kazandı.
Çok iyisin lan.
Sıkma, sıkma la, sıkma la, başımı ağrıttın la.
B gir B.
Bombayı kur ve patlat.
Bir tüp yapalım.
Evet, sen burada hiç gelmemişsin.
iki B gördüm.
Yeşil canaz.
Kanka B'ye girsene artık.
B kırık B kırık az canaz.
Kısadan gelecek.
Bomba kuruldu.
Çocuğu öldüm amına koyayım.
Gel gel gir.
Zula kazandı.
Oğlum biz oyunu biliyoruz, bir susun amına koyayım.
Bombayı kur ve patlat.
Ben yeni başladım ya.
Millet mi?
Kusura bakma, yeni başladım.
Ondan herhalde sürekli info veriyor.
Tabii. Heyecanlıyım biraz ya. Yeni başladım ya.
Orospu çocuğu.
Olabilir olabilir. Mid kapı.
Gladio kazandı.
Ne giriyorum? Kısa giriyorum kısa.
Bombayı kur ve patlat.
Hangi beraber oynayalım da alalım abi. Uzun kısa girmeyek mi?
Ay sikeyim ya.
İsmi de he.
Görüyor musun bana? Enderman var. Eymen içeri bak. İçeri, içeri. Çok içeri bak.
Kısa kısa geldi kısa.
Eymen senin şeyini görüyorum, atlar. Atlayabilir miyim?
Oğlum basmadı ya.
Gladio kazandı.
Sniper mı alsam ya?
Bombayı kur ve patlat.
Koruyabilecek misin? Oğlum dünyayı attılar bana ya.
Heh vurdum orospu çocuğunu.
Bey.
Biri B'de, B kapı, B kapı. Bas C T R'le.
Zula kazandı.
Bas bas bas.
Bombayı kur ve patlat.
Boy vurup etlerle yapıyorum oğlum, daha demin gelmişti bebe.
Jack.
Ha.
C T L ne demek? Kral.
üç B gitti.
Yapsak mana avrat diyor.
Alt tünel alt. iki B var.
B bir tanesi.
üç sol.
Mal gibi oynama amına koyayım ya.
Bomba kuruldu.
Biliyoruz oyun diyoruz amına koyayım, sen mal gibi oynuyorsun amına koyayım. Ondan adamlar şaşırıyor. Şu eli alsalar bari amına.
Uzun galiba lan biri. Ya da kısa. Kısa.
Zula kazandı.
Bas C T R'le bas.
Bombayı kur ve patlat.
Ya sikeyim anasını ya. Oğlum bir sniper koruyamıyorsunuz ya. Sikerim ben alacağım.
Alt tünel alt tünel alt tünel.
Final.
Neyse bir daha grand bitirek.
Gladio kazandı.
Ya.
Bombayı kur ve patlat.
Biri ölü. B bir. Oo. Gel. Vurdum bana.
Kısa kısa kısa.
Bomba kuruldu. Zula kazandı. Maçı kazandın.